Geçtiğimiz günlerde G yirmi zirvesinin ana konusu tek dünya düzeniydi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dijitalizm ve sürdürülebilirlik, bunlardan neler anlamalıyız hocam? Ve G yirmi zirvesi ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda sizce neler konuşuldu, sonuçları neler, bizi neler bekliyor? Bunları sormak istiyorum size. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da G yirmi ve Birleşmiş Milletler'de birebir görüşmeleri oldu. Bunları nasıl okumalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz?
Hı hı. Aslında gerek G yirmi zirvesini gerek B M Genel Kurulu zirvesi sadece G yirmi veya B M Genel Kurulu'nun açılışı için yapılan e, sembolik etkinlikler değil. Bunlar aynı zamanda e, devlet ve hükümet başkanlarının bir araya geldiği, e, istişareler yaptığı, anlaşmalar vardı ve aslında bundan sonraki e, planlamaları da şekillendiren görüşmeler serisi. G yirmide e, şimdi dünyada e, hatırlayalım şu tartışılıyordu Covid zamanında. E, dünya hiç tecrübe etmediği veya yakın dönemde tecrübe etmediği bir salgınla karşı karşıya kaldı. Ne kadar çaresiz olduğunu gördü. Beraber hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu gördü. İklim değişikliği, kuraklık, açlık, işte tedarik zincirindeki bozulmalar gibi hususların bütün dünyayı nasıl olumsuz etkileyebildiğini gördü. Dolayısıyla tam bunları görüşmeye veya düşünmeye, tartışmaya başlarken, yeşil enerjiye dönüşüm derken birdenbire Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle jeopolitik bir sarsıntı geçirdi. Ki artık bugünlerde jeopolitik sarsıntılara o kadar alıştık ki şu anda da İsrail-Filistin meselesini e, konuşuyor durumdayız. İşte G yirmideki e, hava biraz daha bu yöndeydi. Hindistan'ın aslında bir anlamda P R'ı, e, halkla ilişkiler kampanyası diyebileceğimiz bir formattaydı. Hindistan şu anda nüfus olarak Çin'e geçti. En son sayımlar yapılmadı ama öngörülerde Çin'e geçti. Ekonomik olarak e, Çin'e yaklaşıyor. E, diğer taraftan kendince e, BRICS e, bağlamında e, gerek Çin'in gerek Hindistan'ın aynı platformda olması söz konusu. Yani şuraya gelmek istiyorum. G yirmi dünyanın en büyük yirmi ekonomisini bir araya getiriyor. Bunların en temel özelliği e, en büyük yirmi ekonomisi olması. Ama onun haricinde bir o kadar da e, veya çok daha fazla farklılıklar var. Dolayısıyla bunları belki de bir araya getirip bir ortak vizyon oluşturma, işte dünya tek aile mantığıyla e, sorunlara ortak çözüm bulma platformuydu G yirmi. Türkiye de burada işte yerini aldı ve çeşitli görüşmeler yaptı. B M Genel Kurulu ise biraz daha farklı. E, sonuçta e, özellikle uluslararası sistemin dönüşen bir özelliği var ve bu dönüşen özelliğinde yeni bir e, dünya sistemi kurulur mu, yeni bir dünya düzeni kurulur mu, ihtiyaç var mı? Kesinlikle var.
Evet.
Uluslararası sistem ihtiyaçlara cevap vermiyor. Birleşmiş Milletler ihtiyaçlara cevap vermiyor. Filistin sorunu dediğimiz sorun bin dokuz yüz kırk yedide B M Genel Kurulu'nda alınan kararla aslında çözülmesi gereken bir şeydi. Hadi İsrail savaş yaptı veya işgal etti. bin dokuz yüz altmış yedide almış olduğu B M Güvenlik Konseyi'nin kararı uygulansa yine bu sorun engellenebilirdi. Hadi orada da yapmadı. bin dokuz yüz yetmiş üçte B M Genel Kurulu Güvenlik Konseyi'nin almış olduğu üç yüz otuz sekiz sayılı karar eğer uygulansaydı bu sorunu konuşmuyor olurduk. Dolayısıyla B M e, aslında şeklen baktığımızda bazı sorunlara geçmişte eğiliyordu ama çözüm üretemiyordu. Şimdi ne eğiliyor ne çözüm üretebiliyor.
Yani örneğin Rusya ve Ukrayna'nın işgalinde olduğu gibi veya Kıbrıs sorununda olduğu gibi ne eğilebiliyor ne çözüm üretebiliyor.
Evet.
Veya e, Azerbaycan, Ermenistan topra- Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesinde olduğu gibi otuz yıl boyunca çözülemedi. Azerbaycan Türkiye'nin desteğiyle kalkıp kendisi çözmek zorunda kaldı. Dolayısıyla B M sisteminde de bir reformasyon ihtiyacı var. Türkiye'de bunun bayraktarlarından bir tanesi. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte dünya beşten büyüktür söylemi veya daha sonra yayınladığı kitapta daha adil bir dünya mümkündür söylemi özellikle Afrika'da kendisine çok karşılık buluyor. Bu görüşmelerin çoğunluğunda da aslında e, yeni dünyada yeni işbirlikleri nasıl ortaya çıkabilir e, veya devletler nasıl çözümler üretebilir noktasında şeyler yapıl, e, çerçevede görüşmeler yapıldı. Türkiye'nin de önemli bir avantajı var Melis Hanım. E, B M e, Genel Kurulu'nun toplandığı yer, yani U N Plaza ile e, Türkiye'nin Başkonsolosluğu'nun da yer aldığı Türk Evi dediğimiz bina arasındaki mesafe yaklaşık yirmi beş otuz metre. Yani hemen yolun karşısına geçtiğinizde Türk Evi'ndesiniz. E, çok önemli bir platform, e, çok e, önemli görüşme ev sahibi yapabilecek bir platform. Diğer bütün devletler otel odalarında, çeşitli otel, e, otellerde toplantı salonlarını kiralarken e, Türkiye ile yapılan bütün görüşmeler Türk Evi'nde gerçekleşti. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin dışında başka bir yerde heyet kabul etmedi. Evet, başka toplantılara katıldı ama heyet kabul etmedi. Dolayısıyla Türkiye'nin burada zaten bir prestijli durum vardı. O prestiji de iyice pekişti aslında e, B M çerçevesinde. E, ama yine aynı yere geleceğim. B M sorunlara çözüm üretebilir durumda mı? E, çok da olduğunu zannetmiyorum.
Evet hocam. Az önce e, konuşurken de değinmiştiniz ama bu Azerbaycan-Ermenistan arasındaki gerginlikten de biraz konuşmak istiyorum sizinle.
Hı hı.
Bu Ermenistan'ın tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? E, süreç nasıl işleyecek sizce? Nasıl görüyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Ya geçtiğimiz hafta Azerbaycan'daydım. Aslında orada biraz daha sahada daha iyi görebiliyorsunuz bazı şeyleri. Şimdi e, Karabağ Zaferi üzerinden üç yıl geçti. Normal şartlar altında e, Azerbaycan'ın e, Azerbaycan ile Ermenistan arasında imzalanan antlaşmanın hükümleri gereğince Ermenistan'ın yapması gereken bazı sorumluluklar vardı ve Ermenistan bunların hiçbir tanesini yapmadı. E, Paşinyan e, biraz daha ılımlı gibi görünüyor ama e, sonuçta adım atmadı. Ermenistan geçmişten beri şuna alışmıştı. Süreci zamana yayalım, e, unutulur, e, önemi gündemden düşer. Dolayısıyla gündemin ikinci, üçüncü sırasına gelir. Biz de e, yeni kazanımlar belki elde edebiliriz mantığındaydı Ermenistan. Ama Azerbaycan buna fırsat vermedi. Yani aradan üç sene geçmesine rağmen hala Azerbaycan'ın e, Hocalı, Hankendi, Hocavent ve Ağdere bölgelerinde Azerbaycan Devlet Otoritesi tam tesis edilmemişti. Buradaki Ermeni terör grupları var, silahlı grupları var ama e, terör grubu demek belki yetersiz kalır. Zırhlı araçları var bunların. Hava savunma sistemleri var bunların ve bunların hepsi Ermenistan tarafından sağlanıyor. E, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra tespit edilen e, savaş sonrasında üretilmiş mayınlar var. Yani Azerbaycan için çok ciddi riskler içeriyor. Azerbaycan bir milyon vatandaşı O topraklara yerleşmesi lazım. Yani o topraklardan göçüp giden vatandaşlar var. O topraklara yerleşmesi gereken ama e, yerleşemiyor çünkü mayınlar var ve istikrarsızlık var. Şimdi bunun üzerine Azerbaycan on dokuz Eylül'de bir e, terörle mücadele harekatı düzenledi ve nihayetinde silahlı birlikler, Ermeni silahlı birlikleri silah bırakmayı kabul ettiler. Şu anda e, Azerbaycan devlet otoritesini tam olarak orada tesis ediyor. Şimdi bunu yaparken de tabii şu görüntüler oluştu, biraz trajik görüntüler.
Tesis ediyorum.
Ee, Karabağ Ermenilerinin Ermenistan'a geçmesi. Yani normalde yüz yüz yirmi bin civarında Ermeni e, nüfus vardı Karabağ Ermenisi olarak. E, Azerbaycan kesinlikle bunları zorla yerinden etmedi. E, gitmelerine yönelik en ufak bir e, olumsuzlukta bulunmadı. Bulunmadığı gibi yeni bir yeniden entegrasyon süreci oluşturdu. E, Ermenistan, şey Azerbaycan'da, Karabağ bölgesinde. Dolayısıyla reentegrasyon süreci kapsamında e, kalanlarla e, Azerbaycan vatandaşları temelinde sağlanacak haklar ve sorumluluklarla beraber birlikte yaşama e, güdüsü e, aşılanmaya çalışılıyor. Tabii e, Ermeni diasporası bunu sanki şey gibi gösterdi. E, etnik temizlik var, yeni bir soykırım var tarzında tırnak içinde söylemlere büründü ama bunun da karşılık bulmadığını görüyoruz. Evet, Azerbaycan'a karşı Avrupa Parlamentosu karar aldı veya çeşitli yerlerde, mahfillerde özellikle Fransa çok fazla eleştirel bir şekilde yaklaşıyor. Ama e, bu realiteleri değiştirmiyor. Azerbaycan sonuçta kendi devlet otoritesini tesis etti o bölgede. Bundan sonraki süreçte de artık o bölgenin kalkınması. Bölgenin kalkınmasına da sizin tahmin edeceğiniz gibi en önde olan aktör Türkiye.
Kesinlikle öyle. Türkiye.
Türkiye.
Peki hocam, e, Rusya ve Ukrayna Savaşı'ndan da birazcık söz edelim istiyorum.
Hı hı.
E, Amerika hükümetinin Ukrayna'ya askeri yardımı kısıtlayacağı konuşuluyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ukrayna meselesi aslında bir kör düğüme doğru gidiyor, bir çıkmaza doğru gidiyor. Ee, aslında amaçlanan da bu muydu acaba diye sormak gerekiyor. Çünkü e, normal şartlar altında Rusya bu savaşı, işgali kısa sürede sona erdireceğini umut ediyordu, planlıyordu. Ama karşısında e, bir Ukrayna direnciyle e, karşılaştı, karşısında buldu. Sadece Ukrayna direnci değil, aynı zamanda Ukrayna'ya akan silahlar ve para yardımları. Şimdi Rusya'nın kan kaybetmesi iyi midir? İyi bir şeydir e, Ukrayna desteklenen açısından. Çünkü bir işgal söz konusu. Bu işgalin de e, geri çevrilmese bile başarıya ulaşmaması önemli. Önemli. Ama Rusya kendisini çok <clears throat> bağladı. Dört tane bölgede referandum yaparak bu bölgeleri Rusya'ya kattığını ilan etti. Ve Ukrayna o bölgeleri e, ufak ufak, küçük küçük almaya, geri kazanmaya, özgürleştirmeye başladı. Şimdi bu aşamadan sonra Ukrayna içinde, Rusya içinde e, silah temini, mühimmat temini çok önemli. Ee, Rusya e, ki dünyanın en büyük konvansiyonel silah üreticilerinden bir tanesidir. Dünyanın en büyük ikinci silah satıcısıdır Rusya. Düşünün ki Rusya o kadar yoğun kullandı ki silahlarını, Eski Sovyet coğrafyasından silahlar, yani daha önce sattığı silahları geri almak durumunda kaldı. Geri almak durumunda kaldı. Silah satışlarında e, siparişleri karşılamıyor çünkü kendisine içeriye lazım bu mühimmatlar ve silahlar. Dolayısıyla Rusya bir e, aslında bir e, meydan okumayla karşı karşıya kendi içinde. Benzeri durum Ukrayna için geçerli. Ukrayna'nın da belirli bir silah sanayi vardı. Savunma sanayi alanında Ukrayna fena değildir ama e, Rusya'ya karşı da savaşacak kadar yeterli değil tabii ki. E, Batı'dan çok yoğun bir destek gitti. Şimdi A B D'de e, bu konuda iki tane e, tartışma var. Daha doğrusu iki farklı görüş var. Bir tanesi Ukrayna'nın koşulsuz şartsız desteklenmesi. Dolayısıyla e, deyim yerindeyse bir Amerikan askerini Ukrayna'ya göndermeden e, Rusya'yı zayıflatmak. Dolayısıyla bir Amerikan askeri ölmeden, öldürülmeden Rusya'yı zayıflatmış oluyorlar. Sadece para harcayarak. E, çünkü ölenler Ukrayna askerleri ve Ukrayna siviller ve Rus askerleri ve Rusyalı siviller eğer varsa. Ee, diğer bir görüş ise A B D'de bizim ne işimiz var Ukrayna'da deyip tamamen geri çekilmeye yönelik şeyler. Ee, işte A B D'de biraz bu dengelenmeye çalışılıyor. Yani e, Ukrayna'ya desteğe sonuna kadar devam mı yoksa belli şartlara mı bağlansın? Çünkü Ukrayna doğal olarak kendi topraklarını buradan e, tamamen kurtarmak istiyor. E, özgürleşmek isterken de Rusya'ya daha ağır bedeller ödetmek istiyor. Ama Rusya'ya ödeteceği bedellerin de bazı maliyetleri var. Yani Rusya ya taktik nükleer silahlar kullanırsa, Rusya ya daha ağır karşılıkta bulunursa e, bu e, kimsenin arzu etmediği işin daha da böyle büyümesi, savaşın büyümesi anlamına gelecek. Dolayısıyla muhtemelen e, bu e, savaş biraz daha böyle düşük yoğunluklu bir şekilde, yani yoğunluğunu biraz daha düşürerek devam edecek. Biz de e, yorumlamaya maalesef devam edeceğiz.
Evet, maalesef hocam. Hocam teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Son olarak izleyenlerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, açıkçası e, ben şunu belki e, söyleyebilirim. Bu son dönemde e, toplumsal kutuplaşma ve post-truth, yani hakikat sonrası çok fazla e, etkilenen e, bir toplum kesimiyle karşı karşıyayız. Her önüne gelen veriyi e, doğru, doğruymuş gibi kabul eden bir toplumla karşı karşıyayız. E, başta sizler olmak üzere, bu tarz yayınlar olmak üzere ve sizlerin yazılı ve e, yine sosyal medyada yaptığınız, yaptığınız faaliyetler olmak üzere bu tür faaliyetlerin artarak sosyal medya okuryazarlığının artması, insanlarımızın veya halkımızın her okuduğuna doğrudan doğruya böyle yüzde yüz gerçek muamelesi yapmaması, biraz daha sorgulaması Türkiye'nin istikrarı açısından, toplumsal bütünlüğümüz açısından daha sağlıklıdır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Olay nokta com nokta tr izleyenleri, yayınımızın sonuna geldik. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.